Bugün bir takipçimden mesaj aldım. İnanılmaz mutlu oldum, duygulandım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Genç bir kardeşimiz aynen şöyle yazmış. Abi on yedi sıfır üç, bakın sıfır üç sabaha kadar çalışıyor ve diyor ki vardiyaya kalıyorum, aldığım parayla senin kitabını satın aldım diye bana mesaj yollamış. Mutlu oldum. Keşke kardeşimize bir tane kitap hediye edebilseydim. Böyle para harcamasaydı ama gönlünden geçmiş. Çok sağ olsun. Onu gerçekten çok sevdiğimi belirtmek istiyorum. Bunun da altını çizeyim ve şunu söylüyorum arkadaşlar. Bizler özellikle televizyon programları falan yaptığım için Uzak Doğu'da. Şimdi sizler beni internette tanıyorsunuz ama ben Uzak Doğu'da, Tayvan'da hep halkın önüne, sahnelere çıktığım için sahne ve insanlar tarafından kabul görmek, beğenilmek elbette ki benim çok hoşuma gidiyor. Bu çünkü çok normal bir şey. Yani sanatla uğraşıyorsanız beğenilmek istersiniz, desteklenmek istersiniz. Fanlarınız olur, sizinle fotoğraf çekilirler, imzalı kitabınızı alırlar veya bir ürün ortaya çıkarırsınız, onu satın alırlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani desteklenmek, sevilmek çok güzel bir şey. Şimdi ben bunu zaten Uzak Doğu'da yaşıyorum. Yani son böyle damarlarımın ucuna kadar yaşıyorum. Fakat Türkiye'de elbette ki daha az. Çünkü Türkiye'deki insanlar beni sosyal medyadan tanıyorlar. Fakat Türkiye'de de bunu artık yavaş yavaş fark etmeye başladım. Yani yapmış olduğum paylaşımlarla, efendime söyleyeyim çekmiş olduğum videolarla, YouTube vesaire yazmış olduğum kitaplarla anlayacağınız insanlarla aramızda bir bağ kuruldu. Ve böyle güzel bağları inanılmaz değerli buluyorum. Bazen sokakta yürüyorum, aa diyorlar sen şu arkadaş değil misin? Fotoğraf çekiliyorlar. Efendime söyleyeyim yanına gidiyorum, ne haber diyorum. Aa diyorlar sen ünlüsün, neden bizimle yani selamlaşıyorsun? Ya diyorum böyle şey mi olur? Yani ünlüyüm diye insanlarla selamlaşmam, selamlaşmayacak mıyım? Anlayacağınız arkadaşlar destek bulmak güzel bir şey, sevilmek güzel bir şey. Kendi memleketimde de yavaş yavaş bunu başardığımı hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kardeşimize de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.